Şimdilerin Aşıklar Yolu sağlı sollu okaliptus ağaçlarıyla süslü çok güzel bir yol.
Kadını pert ettin ya.
<laughs> Solda gördüğünüz Azmak Nehri ve keyif yapan arkadaşlar. Oo, masaları sandalyeleri dağıtmışlar. Mis. Aslında buraya Kadın Azmağı da deniyor ama çok güzel bir ortam burası.
Evet.
Biz çok seviyoruz burayı. Akyaka'da tekne turundayız arkadaşlar. Şimdi istikamet Akyaka. Akyaka'da Azmak Nehri'ne tekneyle gezmek istiyoruz. İnşallah yetişebilirsek. Ondan sonra da Dalyan'da pit stop'a geçiyoruz arkadaşlar. Birkaç gün dinleneceğiz. Hem de dijitallerimizi toparlayacağız. Ondan sonra yola devam. Evet, Aşıklar yoluna giriyoruz arkadaşlar. Burası böyle okaliptus ağaçlarından sağlı sollu çok güzel bir yol. Hadi bakalım. Ana Aybars Hoca. <laughs> Var ya, ben bunları yolda yakalarım demiştim ha.
Ben dün akşam baktım dedim ulan bize bunlar bizim rotada.
Abi ne haber?
Haber iyi misiniz?
Allah'ım ne güzelsiniz siz.
Ya nasılsınız?
Maşallah size var ya.
Merhabalar.
Yalnız bu çok büyük bir felaket olmuştu.
<laughs> Var ya beklediğimin çok üstünde bir iş.
Ay.
İyi iyi. Baya baya hafifledi artık işte. Bir hafta daha geçsin çıkaracağım komple ama.
Kadını pert ettin ya.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi iyi yolculuk.
Görüşmek üzere, bay bay.
İyi hadi bak Allah gönlünü göre versin.
Evet. Ne kadar güzel bir yol burası. Ne kadar güzel.
Durdurayım mı? <laughs> Hop! Buraya kadar. <laughs> Tamam, eğitim biter abi, buraya kadar. <laughs> Yol buraya kadar. Bundan sonrası yok.
Zarfları evde unuttum.
<laughs> Merhaba. Kusura bakmayın, daha fotoğraf çekiyorum. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. Siz de. Eski Marmaris yolu aslında burası arkadaşlar. Şimdilerin Aşıklar Yolu. Sağlı sollu okaliptus ağaçlarıyla süslü çok güzel bir yol. Gördüğünüz gibi ağaçlar yolu kapatıyor. Buradan devam da edebiliyoruz. Edeyim mi devam?
Nerede?
İleriye, sonra geri dönmek zorundayız.
Neyse ya, boş ver. Sonuna kadar çektim. Buradan geri dönmek gerekiyor değil mi sonra?
Gittiğin kadar geri döneceksin işte oraya.
It sound right, boy.
Aşıklar yolundan bitirdikten sonra hemen karşıya geçerseniz Akyaka Azmak Nehri'ne ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Burası da çok güzel bir yer. Biz daha önce gelmiştik ama bu kadar detaylı gezmemiştik. Şimdi istiyoruz ki o Azmak Nehri'nde güzel bir tekne turu yapalım. Solda gördüğünüz Azmak Nehri ve keyif yapan arkadaşlar. Oh, masaları sandalyeleri dağıtmışlar. Mis.
It sound right, boy.
Burada motorcu bir dostumuzun apart oteli var. Azmak Apart Otel. Özgür Özcan. Bakalım görebilirsek ona da bir merhaba diyelim. Sonra tekne turuna geçelim. Geçtik mi lan?
Bu tarafta gibi hatırlıyorum ama.
O kadar yakın mıydı ya girişe? Yok ya. Yok yok, o yakın. Çok yakın, o kadar yakın değildi.
It sound right, boy.
Ne olmuş buralar, değişmiş mi? Bana mı öyle geliyor ya?
Biz nereye geldik aşkım?
Bakıyorum aşkım ben de işte. Ben de bilmiyorum. Ha, burası işte ya, ileride. Hoş bulduk. Burada mı Özgür?
Şu an yok abi.
Yok değil mi? Buradan tekne turu ne kadar uzaklıkta?
Abi buradan 200-300 metre var.
Bununla gidilir mi?
Gerek yok abi.
Gerek.
Yürüyerek git gel. Senin zaten ayaklar açılır.
Ha. Tamam, şuradan dönüvereyim o zaman.
Geri mi geleceğim?
Oraya yanaşayım.
İstersen otoparka da çekebilirsin abi.
Sizin kim orası?
Evet.
Ama üstünde malzeme kalacak ya. Oraya çekelim de üstünde malzeme kalacak ya.
Ağacın hemen oraya çekebilirsin abi.
Bir şey olmaz diyorsun.
Yok bir şey olmaz abi.
Akyaka'ya gittiğinizde mutlaka yapmanız gereken şeylerden bir tanesi Azmak Nehri üzerinde tekne turu.
Yani hatta en önemlisi diyebiliriz.
Evet.
Zaten Azmak çok büyük bir yer değil. Önemli yerler mevcut ama dediğimiz gibi ilk tavsiyemiz kesinlikle tekne turu.
Evet. Neredeyiz?
Azmak'tayız.
Azmak'tayız arkadaşlar. Akyaka Azmak. Aslında buraya Kadın Azmağı da deniyor ama çok güzel bir ortam burası.
Evet.
Biz çok seviyoruz burayı. İşte gördüğünüz gibi bugün cumartesi.
Kalabalık tabii biraz.
Kalabalık ve burada <laughs> yüzmek aslında yasak ama çünkü akıntı var suda çok.
Evet, feribot şeyler, feribot diyorum.
Ama
Tekneler de geçiyor.
hafta sonu yüzen çok. Tam akşamüstü geldik ve çok güzel bir ortam var yine. Şimdi birlikte Kadın Azmağı'nda tekne turu yapacağız. Akyaka'da tekne turundayız arkadaşlar. Mükemmel bir deneyim.
Evet, Kadın Azmağı'ndayız şu anda. 25 dakikalık bir tur aslında yapılan. 15 liraya bu hizmeti alabiliyorsunuz ama gerçekten çok güzel.
20-25 dakika süren bir tur zaten.
Evet, 20-25 dakika süren bir tur ama bu turda birçok şey buluyorsunuz.
Evet. Yani o sazlıkların içerisinden giden tekne, çok temiz, berrak bir su ve güldür güldür akan bir su.
Evet.
Ve bazı bölgelerde tekne durup tekne kaptanı size açıklamalar yapıyor. En önemli yerlerinden bir tanesi işte en derin olan kısmı resmen bir akvaryum gibi. Gözünüzle balıkları görebiliyorsunuz içerisinde, çeşit çeşit balıkları.
Evet.
Ve Azmak Limanı'nı mutlaka gezin. Orada çok güzel kamp yapılacak yerler de var. Birkaç farklı noktasında. Bizim o bölgelere gittiğimizde en sevdiğimiz yerlerden bir tanesi. Biz çok keyif alıyoruz buradan. Çünkü böyle dere kenarında oturup kahvaltınızı yapabileceğiniz, o serin suların yanında keyifle dinlenebileceğiniz bir yer.
Evet.
O yüzden mutlaka bu bölgeye yolunuz düşerse uğramadan geçmeyin.
Mutlaka yani yemek yemeye vaktiniz yoksa bir kahve için, çay için ama oranın güzelliğini mutlaka o şekilde tadın.
Azmak'ta yine harika bir gün geçirdik. Tam da güneşin en güzel saatlerine denk geldi. Buraya geldiğinizde kesinlikle tekne turu yapmadan gitmeyin. Tavsiyemizdir.
Azmak'tan sonra hedefimiz günü Dalyan'da bitirmek.
Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.